Selam, bugün sizlerle beraber anneme yardım amaçlı günlük rutinimi yapıyoruz. Öncelikle bu gördüğünüz makinedeki bulaşıkları hemen çalıştıracağız ki yıkansın. Hemen şuradan bir tane şey alalım. Gördüğünüz gibi bu şey. Buraya koyuyorum. Sonra biraz şundan koy. Bu bulaşıkların daha iyi yıkanmasını sağlıyor. Ve bulaşıklarda leke kalmıyor, daha iyi yıkanıyor. Bu şekilde azıcık sıktık. Şimdi kapatıyoruz ve ayarlıyoruz. Fişi çekememiş. Fişi takmayı unutmuşum. Fişi takıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi açıldı ve yıkamaya. Sonra buraları falan düzenliyorum. Kolayı dolaba yerleştiriyorum. Bir de şöyle bir sos almıştım. Onu da diğer sosun yanına koyuyorum. Bir de bu kadar. Sonraki rutinim için bay bay.